Şimdi ben Sedat Peker'i onun için şu anda büyük ilgiyle izliyorum. Adamın anlattıklarını hep polisiye, kriminal falan diye bakmamak. Bak bu tarafına çevir bak. A K P'li çok etkili bir adam. Başaramıyor. Çünkü yargı yok. Kendi sahip oldukları, emrettikleri yargıyla bile baş edemiyorlar. Adama talimat veriyor. Şu adamı yapamıyorlar. Niye? Çünkü orada da deve dişi gibi başka bir mafya var. Belli. Sedat Peker de haklı kardeşim. Adam diyor ki ya bende para var al sana vereyim diye uğraştırıyorsun. Benim adım gene buralara niye bulaşsın diyor. Zaten adamın bütün derdi o. Şu son videolardan anladım. Yani bana mafya lideri, bana organize suç örgütü lideri, bana efendim kriminal gözüyle bakmayın diyor. Ben aile babası olacağım diyor. Benim kız çocuklarım var diyor. Baba olmayı oradan öğrendim diyor. Bak erkek oğlum varken diyor öyle değildi diyor. Kız çocuklarım var şimdi. Şimdi baba olmanın ne olduğunu biliyorum. Yani biraz ben size bir şey söyleyeyim. Hani arkasında kim var, o mu var, bu mu var falan. Belki de hiç yok hakikaten adam dediği gibi. Bakın o ihtimali hiç uzak tutmayın. Adamın ruhunda bir şey var. Abi bana uyuyor mu? Bana uymuyor ayrı. Ama o kafayla arkadaş bana pislik diyemezsin. Benim evime girip de karımın mahremine bir erkek polislerle dalamazsın. Çocuğumun önünde bilmem ne silah doğrultamazsın. Ben de dellendim diyor. Öfke kontrolüm de zaten yok benim diyor. Böyle yap. Yani hakikaten bazen düşünüyorum ya. Hakikaten her şey gördüğümüz gibi de olabilir. Ama işte Türkiye'de ne yapmaya çalışıyorlar şu anda? Efendim mutlaka bir şey var diyeceğim. Olmaz yani. Neden? Çünkü kendine bakıyor. Güçsüz, çapsız, beceriksiz, yeteneksiz insanlar daima başkalarına bir şey derken arkasında bir şey arar. Bakın hep bize yapıyorlar. Bunu sana kim yazdırıyor? Lan benim kafam yok mu? Geri zekalı. Ha? Hemen be bunların arkasında. Onu... Çünkü neden? Kendileri hep yönetildikleri için, hep tasmalı oldukları için, hep birinin yanında köpeklik yaptıkları için diyeceğim artık. Başkalarını hep öyle görürler. Senin arkanda kim var? Bunu kim yaptırıyor? Oğlum bu milletin aklı yok mu ya? Bir şey yapamaz mı yani? Kendi başına bir şey üretemez mi? Ayrıca da eğer arkalarda birileri varsa bak, şimdi bunu da ne olur iyi dinleyin. Eğer birileri hep böyle yönetiyorsa ona bunu ya bırakın teslim olun abi onlara o zaman. Adamlar çok akıllı demek. Kimse bunlar hani Tayyip Erdoğan da anlatıyor ya öyle yapıyorlar bunların arkası var. Abi niye direniyorsunuz ya? Çağırın onları. Vatandaş tanısın. İşte akıllı, fikirli, her şeyi yapan adamlar bunlar. Teslim olalım. Yönet abi bizi diyelim. Onlar da rahatlasın, biz de rahatlayalım. Hep birini arıyorlar. Ya bırakın Allah aşkına yeter be.